Çocuklarımın kursları da dahil olmak üzere. Eşimden para almak çok sıkıntı. Sonu tartışmayla bitiyor. Halbuki durumu çok iyi demiş.
Hı hı.
Evet. Şimdi bir adam neden eşine ve çocuklarına para vermek istemez? Arkadaş, bu senin eşin. Bu da senin çocukların.
Evet. Aynen öyle.
Bu kadın bu çocukları babasının evinden getirmedi.
Getirmedi. Doğru.
Neden para vermek istemez?
Çocukça bir davranış.
Evet. Betül. Aynen. Çünkü bu adamda eş olma olgunluğu yok.
Yok.
Bu adam nerede olduğunun farkında değil.
Hı hı.
Alo, burası neresi? Biz ne yapıyoruz? Karıcılık, kocacılık mı oynuyoruz burada? Bu bir evcilik, bir oyun mu bu? Bak şu çocuklara bir bak. Kim bunlar? Benim çocuklarım. Diyor ama kalbi öyle hissetmiyor.
Hı hı. Evet.
Hocam diyor, ilk çocuğum olmuş, farkında değilim diyor. İkinci çocuğum olmuş, yine farkında değilim diyor. Gözüm görmüyor diyor. İtiraf.
Evet.
Üçüncü çocukta fark ettim diyor. Ya ben babayım ya. Bunlar benim çocuğum. Ama diyor tabii ilk ikisi diyor çoktan gitmişti diyor.
Evet. Çoktan kaçırdı onları.
Babalığı diyor üçüncü çocukta hissettim diyor. Bak itiraf ediyor. Acı bir itiraf tabii ki bu.
Kesinlikle.
Şimdi tabii ilk çocuğa bakıyorum diyor, hiçbir şey hissedemiyorum ona karşı. Çünkü annelik gibi değil babalık.
Hı hı.
Babalık deneyimle, yaşantıyla zihnimizde oluşan bir olgu.
Hı hı.
Annelik öyle değil. Anne çocuğuna hamile kaldığı andan itibaren annelik duyguları cuşa geliyor.
Başlıyor.
O program çalışmaya başlıyor. Ama babalık duygusu öyle değil.
Aynen öyle.
Babalık duygusu deneyim gerektiriyor. Şimdi mesela evet, kesinlikle emek, kaynak ve zaman harcayacak.
Bir çaba gerekiyor değil mi hocam babalıkta? Evet.
Harcadıkça o program kafada kuruluyor ve çalışmaya başlıyor.
Kesinlikle.
Yoksa içi boş.
Hı hı.
Dolayısıyla bu adam baba olduğunun farkında değil. Ama daha da kötüsü bu adam koca olduğunun farkında da değil.
Hı hı.
Dediğin gibi bu adam çocuk modunda, ergen modunda. E hocam beni kim zannediyor o zaman? Eşini ne, neyi zannediyor?
Eşini de annesi zannedecek.
Annesi olarak görüyor. Aynen. Anne.
Roller bunu gerektiriyor çünkü.
Aynen. Ebeveyn. Eşi ona ebeveynlik yapıyor zaten.
Evet.
Çocuklarını da akranı olarak görüyor.
Evet.
Hatta bazen kıskanıyor. Hocam diyor, eşim diyor çocuklarımı kıskanıyor diyor.
Kardeş kıskançlığı gibi.
Aynen bizim diyor ilişkimiz diyor ilk üç yıl çok iyiydi diyor. Ne zaman ki çocuğum oldu diyor, eşimle biz koptuk hocam diyor.
Çocuk oldu.
Ne? Kardeş kıskançlığı, akran kıskançlığı.
Kesinlikle.
Garip gelebilir ama bu böyle. Bunun başka bir izahı yok. Zaten adam da diyor ya diyor çocuk olduktan diyor sonra diyor sen diyor bir farklı oldun diyor.
Hı hı.
Ya adam ne, ne oldu işte ben yine aynı benim. Hayır diyor sen farklı oldun diyor. Neden?
Çünkü çocuk moduna geçiş başladı.
Çünkü şefkat önceden ona akıyordu.
Evet.
Bak, çok dikkatli dinle Betül. Bu çok önemli. Bunu başka yerde dinleyemezsiniz. Zaten ee, danışanlarımız olsun, izleyicilerimiz olsun, hocam bunlar başka yerde duymadık diyor. Türk aile yapısının kodlarını elhamdülillah çözdük biz. Önceden şefkat sadece ona geliyordu. Halbuki ilişkide erkeğin talep edeceği nedir? Şefkat mi? Şehvet mi?
Olması gereken elbette ki şehvet olmalı.
Şehvet. Şehvet. Yani şehvet derken neyi kastediyoruz? Romantizm ve erotizm. Eşler ne için bir araya geliyorlar? Romantizmi, o sevgiyi, o aşkı, o muhabbeti ve cinselliği yaşamak için evlilik budur. Ha, diğer şeyler de tamamlayıcı unsurlardır. Ama bu adam neyin müşterisi?
Şefkati.
Şefkatin müşterisi. Neden? Çünkü şefkate ihtiyacı var. Annesinden ve babasından yeterince alamamış ya da şefkat arsızı olmuş, çok fazla almış, eşinden de bunu bekliyor.
Hı hı. Evet.
E şimdi ne oluyor çocuk olduğu zaman? Şefkat çocuğa yöneliyor. Fıtri bir şey. Herhalde çocuğa yönelecek. Allah-u Teala o şefkati senin gibi kazık gibi adama, büyümemiş bir çocuğa, bir ergene versin diye vermedi o kadına.
Çocuklarına yöneltmesi için verdi.
Ve sınırlı miktarda verdi. Hocam diyor evlendim diyor, ikinci ayda sütüm kesildi diyor. Ne demek bu? Şefkat bitti. Harç bitti, yapı paydos. Çünkü çocukluğumdan beri diyor, küçük yaşlarımdan itibaren kardeşlerime anne oldum. Efendim babama annelik yaptım. Anneme kocalık yaptım. Kadın olmasına rağmen zaten erkek gibi yetişmiş. İkinci ayda da diyor sütüm kesildi diyor. Al işte ne oldu? Çocukların için verilen şefkati senden çaldılar. Şefkat hırsızı bu insanlar. Şimdi bu adam diyor ki sana bir haller oldu. Ya bir haller olmadı. Şefkatin sahibi geldi. Şefkatin hak eden kişi geldi. Ama bu hala istiyor ki karım beni emzirsin tabiri caizse. O şefkati bana versin.
Evet.
Rakip olarak görüyor.
Evet.
Ondan sonra da bana diyorlar ki hocam siz niye kızıyorsunuz? Ya kızmayıp da ne yapayım arkadaş ya? Bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl çarpıklıktır? Bu nasıl bir bozukluktur?
Kesinlikle.
Kardeşin akran kıskançlığı. Çünkü şefkati çaldı. Şefkat bölündü.
Hı hı.
Hoş. Şimdi hırsızdan bahsediyoruz ama ev sahibi ya arkadaş, kadın da. Kadın da ne yapsın?
Yani erkek de bilmiyor tabii bu mekanizmayı ama kadın da ne yapsın? O da şefkat annesinden böyle görmüş. Kızım idare et işte, erkekler böyledir diyor. Demiyorlar mı?
Diyorlar. Böyle yetiştiriliyor, böyle görülüyor.
Bizim, bizim coğrafya böyle. Böyle.
Evet.
İdare et. Ya idare edeyim de bu şefkat istiyor benden. Geliyor kedi gibi yanaşıyor. Başını okşamamı istiyor. Dizlerime yatıyor.
Fıtraten aslında kadın da biliyor vermesi ve alması gereken şeyin şehvet olduğunu ama şefkati görünce, şefkat bekleyeni görünce ister istemez o da böyle bir hani çabalıyor, bocalıyor. Hani bir şeyler yanlış gidiyor burada.
Evet, hissediyor değil mi?
Hissediyor kesinlikle.
Ama vermese ortalık karışacak.
Karışıyor.
Ve çevre kimi tutacak? İşte bak burada bana şey diyorlar hocam, hep kadınların tarafında. Ya kadınlar yalnız. Kadınların arkasında duran kimse yok.
Aynen.
Kadınları anlayan kimse yok. Çevre hep kimi tutuyor? Erkeği tutuyor.
Erkeği tutuyor.
Kadına diyor ki istediği neyse ver diyor. Ama bu yanlış bir şey istiyor benden. Kadın bunu hissediyor.
Aynen.
Bu yanlış bir şey hissediyor. Şey istiyor. Bu, bu bir erkek gibi değil.
Hı hı.
Bu bir ergen gibi, bu bir çocuk gibi. Ver diyor onun istediğini diyor çevre. Problem çıkartma diyor. Bize sıkıntı getirme diyor.
İdare et.
Esasında gelinliğinle girdin, kefeninle çıkarsın demek. Bize daha sorun morun getirme. Sen bizden çıktın artık.
Hı hı.
Ne halin varsa gör demek.
Ve bizim toplumumuzda çok yaygın bir şey bu yani. Böyle bilinir, böyle görülür, bu adet edilir.
Evet. Evet.
Buna yönelik ne yapılırsa yapılır.
Bunların değişmesi lazım bir türlü.
Kesinlikle hocam.
Bu böyle olmaz. Böyle gitmiyor. Gitmiyor böyle.
Evet.
Ah, şimdi burada da aynı mesele işte. E ne olacak hocam şimdi? Çözüm ne? Ha, şimdi şey diyeceğiz tabii ki haliyle. Ne diyeceğiz? Ya kadın yetişkin olacak arkadaş. Sen bir yetişkin. Hocam yine mi bize düştü? E, kime düşecek? E sen yetişkin olma o zaman. E, eşin sormadı bu soruyu bana. Kim sordu bu soruyu?
Siz sordunuz.
Sen sordun. Sen sorduysan sana söyleyeceğim ben. Sana düşüyor iş. Eşin sorsaydı, ya hocam işte bizim hanım efendim benle yeterince ilgilenmiyor.
Hı hı.
Hep çocuklarla ilgileniyor. Beni ihmal ediyor. Efendim söyleyeyim, benden sürekli para istiyor falan deseydi o zaman tabii ki eşine bir çift sözümüz olurdu ama soruyu soran sen olduğun için çözümü de mecburen senin üzerinden, soruyu soran kadın olduğu için çözümü de mecburen kadın üzerinden hayata geçirmek zorundayız.
Hı hı. Evet.
Şimdi ben şunu desem, ya bu adam adam gibi adam olacak, kalıbının adamı olacak, büyüyecek, o çocukluğundan çıkacak, bunu sütten keseceksiniz, bu ergenliğini bir bitirecek.
Şimdi ve buraya gelecek, orada ve o zamanla işini bitirecek desem. E bu bir sorun çözmüyor ki. E hocam iyi hoş diyorsun da e nasıl olacak bu işler? Adam yok ortada.
Evet.
Adam olmadığı halde nasıl olacak? E kim varsa biz onun üzerinden çözümü şey yapacağız.
Aynen.
Bugün sabah geldi. Aynen bu bahsettiğim adam geldi terapiye. Karısıyla beraber. Karısı, hocam ben gelmek istemiyordum dedi. Halbuki beni iki yıldır takip ediyormuş. Niye? Ben diyor çok kırıldım diyor. Çok örselendim diyor.
Hı.
Eşim diyor gelmek istedi diyor. Şimdi baktım eşine, hiç böyle terapilik bir tip değil.
Hı.
Ergen. Sonradan anlaşıldı mesele. Adam evi tutmuş,
Hmm.
minareyi çalmış, kılıfı hazırlamış.
Ayrılık kaygısı başladı.
Yok yok, ayrılık kaygısı değil.
Hı.
Şimdi minareyi hazırlamış. Şey, minareyi, şey, kılıfı hazırlamış, minareyi çalacak.
Hmm.
Arkayı sağlama almaya çalışıyor Betül.
Hı hı. Anladım hocam.
Kadın çünkü depresyonda, kadın artık biraz şey yapmış, böyle uyanmış. Hem bir yandan çok yaralı ama bir yandan da artık yeni durumu aldatmayı falan kabul edecek durumda değil.
Hı.
Adam akıllı.
Hı.
Bana getiriyor özellikle.
Hı hı.
Niye? Fatih Hoca sen bunu tamir et. Bunu bir toparla. E ben biraz daha takılmaya devam edeceğim.
Devam edeyim.
Yer mi Fatih Hoca?
<laughs> Yemez.
Dedim ki <laughs> sana dedim on beş seans yazıyorum dedim adama. Bir durdu böyle. Eşin, eşin şimdilik beklesin.
<laughs> Hep sorunu başka birine atma niyetinde.
O esasında şey diyor, eşinle çalışacak. Bunun amacı şu, getirecek buraya. İlk birkaç seans kendisi gelecek. Sonra Fatih Hoca nasıl olsa bizim hanımla çalışacak, onu toparlayacak.
Çalışacak.
Ben de bu arada biraz kafama göre takılacağım. Dönüp geldiğimde de oh ne güzel. Böyle yenilenmiş, tazelenmiş, tamir olmuş birisi. Yok dedim kadına. Dedim ki sen biraz daha bekleyeceksin. Evet çok örselenmişsin, çok yaralanmışsın. Farkındayım. Ama sen bekleyeceksin. Sen geleceksin dedim. Böyle bir duruladı, işine gelmedi. Ona kalsa problem yok.
Hı hı.
Tamam falan dedi. Randevu aldı ama muhtemelen gelmeyecek randevusuna. Gelse bile bir iki seans gelecek. Ondan sonra drop bırakacak terapiyi.
Aynen öyle.
Evet. Ondan sonra eşi gelirse de onunla çalışırız.